Merhabalar sekizinci sınıf öğrencilerim. Sizler için e, enerji bedenimizdeki stres nasıl atılır? Sınav stresi nasıl atılır? E, ufak bir uygulama yapacağım. E, malum yarın TEOG sınavı var e, ve Perşembe günü de devamı var aynı zamanda. E, biliyorsunuz ki sağlıksız bir enerji akışı bizde e, sağlıklı düşünememeye neden olabilir. Daha fazla kaygı e, dikkatimizi odaklayamamamıza neden olabilir sınavda. O yüzden ne kadar sağlıklı bir beden akışı o kadar sağlıklı bir hayat diyoruz her zaman, biliyorsunuz ki. Sınavda da e, daha sağlıklı düşünebilmek, daha dikkatli olabilmek, hafızamızı canlı tutabilmek için ufak bir enerji E F T'si çalışması göstereceğim sizlere. Umarım başarı, e, her şey sizinle olur. E, güzel bir sınav geçirirsiniz. Dileğim, niyetim, e, dualarım sizinle. E, nasıl olur? Başlayalım. Ufak bir videoyla enerji E F T'si vuruşlarını göstermiştim. Tapping noktalarını. E, o yüzden tekrar göstermeden başlayacağım TEOG sınavı ile ilgili. Şimdi e, ilk skalamızda biz öğrencilerimizde de yaptığımız zaman diliminde önce e, stresimizin seviyesini belirliyoruz. Şöyle bir skalamız var bizim. Şöyle de yaklaştırayım. E, stres, TEOG dediğimde nerede hissediyorsun? Bu kadar olumsuz musun? Hayır, TEOG olamaz. Yerlerdeyim. Ya da şu muyuz? <laughs> Genelde bu çıkabiliyor TEOG denildiği zaman diliminde dehşete kapılmış biri. TEOG yani evet streslerdeyim. Eksi üç, eksi dört olabilir. Ya da çok da fazla hissetmiyorum. Yani TEOG gireceğim mı? Yoksa TEOG evet iyi, daha iyi. Ya da TEOG sınavı evet başarı mı diyoruz? Neredeyiz skala olarak? Ee, örnek e, olarak bir skala seçelim. Mesela eksi beşlerde, eksi altılarda bir birey olsun mu? Neredeyim? Eksi beş ve eksi altıdayım. Bu skala olarak önümüzde duruyor zaten skalamız. Önce tabii bu kadar kaygılı olan kişi daha verimli bir çalışma olması için önce stres vuruşu yapması lazım. O yüzden bir tur stres vuruşunu tekrar yapalım. Ondan sonraki kısımda da TEOG'la ilgili, TEOG sınav kaygımı azaltmak istiyorumla ilgili çalışmamıza başlayalım. Öncelikle ben dediğimiz nokta enerji bedenimiz, enerji kalbimizde ellerimizi yine birleş-, birleştiriyoruz. Üç derin nefes alıp veriyoruz.
Stres. Stresimi boşaltıyorum. Stres. Evet. Parmağımızla. Stres. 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 Derin bir nefes. Stres. Üçüncü göz. Stres. Stres. Evet. Evet, burası. Stres. Kaşımızın ucu. Stres. Stres. Harika. Stres. Stres. Hemen yana. Stres. Çok güzel. Her vuruşta derin nefes alıp verirseniz daha iyi olur sizin için. Gözümüzün hemen altı. Stres. Stres. Mükemmel. Stres. Harika. Harikasınız. Stres. Süper. Stres. Hemen. Evet. Çenedeyiz. Stres. Stres. Harika. Köprücük kemiğinin bitimi. Stres. Stres. Stresimi boşaltıyorum. Stres. Stres. Ve tekrarlayalım. Derin bir nefes. Evet. Parmağımız hemen kenarı. Bana bakan tarafı. Tırnakla etin bitimi. Stres. Stres. Harika. Derin bir nefes. Stres. Harika. Stres. Stres. Çok güzel. Derin bir nefes. Stres. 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 Çok güzel. Stres. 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 Harika. Stres. Diğer parmağımız stres. Stres ve karate noktası. Stres. Stres. Harika. Tekrar enerji kalbimdeyim. Evet. Bir tur stres vuruşu yaptık. Bunu iki, dilerseniz iki tur, üç tur da yapabilirsiniz. Dört tur da yapabilirsiniz. Ne kadar kaygınız varsa, ne kadar o skalada gösterdiğimiz seviyemiz ne kadar yüksekse, yani yüksekliğe göre buralardaysak birkaç tur daha yapıp bunu aşağı indirmek daha doğru olur. E, bitirdikten sonra şimdi TEOG sınavı. E, dilerseniz bir kağıdın üzerine kocaman harflerle TEOG yazıp karşınıza alıp ona bakarak da yapabilirsiniz vuruşları. E, ya da sadece TEOG, TEOG diyerekten de yapabilirsiniz. Ya da sınav stresi. Size TEOG'ta, yani yarın yaşayacağınız ya da şu an TEOG dediğimde hissettiğiniz yargı neyse, hangisi sizi rahat hissettiriyorsa onlara vuruş yapabilirsiniz. E, ben e, TEOG, sınav stresimi azaltıyorum, sınav kaygımı boşaltıyorum demek istiyorum. E, bunları da diyebilirsiniz. Dediğim gibi hangisi sizin için rahat ederse, hatta birkaç örneğini de gösterebilirim. Daha da iyi olur sizler için. Yine enerji kalbim ben dediğim noktada başlıyorum. <sighs> Derin nefes alıyorum. Üç derin nefes alıp verelim. Ve başlayalım. TEOG. TEOG. Evet, TEOG. TEOG. Ne hissettiriyor? Kaygı. Ya yapamazsam, ya olmazsa, ya başaramazsam, ya yapamazsam. Kaygı, kaygı hissediyorum. Kaygı. Sınav kaygısı. Sınav kaygısı. Ya kaydırma yaparsam? Ya bildiklerimi unutursam ne yapacağım? Ya sınavda yapamazsam çok çalıştım. Emeklerimin mahvolmasından korkuyorum. Ailemi üzmekten korkuyorum. Evet, birçoğunda da bu var. Ailemi üzmekten korkuyorum. Bana güvenen çok insan var. Ya güvenlerini zedelersem? Üzerimde çok yük var. Yük, yük, yük hissediyorum. Yük. Sınav, sınav. Evet, yük. Ne yapamazsam? Çok korkuyorum. Korku, sınav korkusu. Korku, korku, korku. Sınavdan korkuyorsanız eğer, sınavdan korkuyorum. TEOG sınavından korkuyorum ya da sınavdan korkuyorum. Genelde söyleyebilirsiniz. Korkuyorum. Sınavdan korkuyorum. Sınavdan korkuyorum. Ya da kaygılıyım. Kaygılıysanız eğer, çok kaygım var, çok kaygılıyım, ya yapamazsam, ya olmazsa diyebilirsiniz. Stresliyim olabilir. Sınav stresi, sınav stresi, sınav stresi, sınav stresi, sınav stresi, sınav stresi. Ya da sınav stresinden sonra heyecan, heyecan da olabilir. Çok heyecanlıyım, çok, çok heyecanlıyım, titriyorum. Çok heyecanlıyım, karnım ağrıyor. E, midem bulanıyor. Kalbim yerinden fırlayacakmış gibi oluyor. Bu cümleler öğrencilerimizin cümleleri genelde. Bunlar olabilir. Hangisi, siz hangisini yaşıyorsanız arkadaşlar, hangisini yaşıyorsanız onlar üzerine vuruş yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Dediğim gibi hiçbir şey yapamadınız. Hiçbir söyleyecek cümle bulamadınız. Yazın bir A dört kağıdına TEOG. Alın karşınıza, koyun kağıdı. Ona bakarak TEOG, TEOG diyerekten vuruşlar yapabilirsiniz. Bu sizi rahatlatacaktır. Daha e, sağlıklı sınava gireceksiniz mutlaka. Ve enerji kalbimde bitiriyorum.
Harika. Ee, bunun yanında bir teknik daha göstermek istiyorum sizlere. Ee, enerji kalbim çalışması dediğimiz bir çalışmadır bu. Ee, biraz önce de söylemiştim. Seni seviyorum deyin. Kalbinizi elinize koyun. Gözlerinizi kapatın. Belli bir müddet bu şekilde duralım. Ve diyelim ki derince nefes aldıktan sonra enerji kalbim seni seviyorum. Enerji kalbim seni seviyorum. Enerji kalbim seni seviyorum. Enerji kalbim güçlen. Güçlen. Enerji kalbim güçlen. Bir güneş gibi parla. Ben parlayan bir yıldızım. Kalbimize odaklanalım. Enerji kalbim seni seviyorum. Gülümseyin kalbinize. Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Kısaca gösterdim. Bunu siz uzun yapabilirsiniz. Eller kalpte. Daha uzun yapabilirsiniz. Güçleneceksiniz, emin olun. Sizi güçlendirecek, kalbinizi güçlendirecek. Ee, sizin için motivasyon kaynağı olacak. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. En son gösterdiğim enerji kalbimi. Sınava girmeden önce koyun elinizi, hiçbir şey demeyin, gözlerinizi kapatın, kalbinize odaklanın ve seni seviyorum deyin. Yeterli, yapabilirsiniz. Ya da akşam yatarken sınav akşamında bunu yapabilirsiniz. Yarın çarşamba TEOG birden çıktıktan sonra bu çalışmaları yapabilirsiniz. TEOG iki için bir, e, ikinci gün, perşembe günü için bir hazırlık yapabilirsiniz. Bunlar size şifa olacaktır. Mutlaka deneyin. Denemekten zarar çıkmaz. E, hatta sizi bir adım ileriye götürür. Asla gerilemezsiniz ama bir adım ileriye gidersiniz. Mutlaka uygulayın e, diyorum. Tekrardan e, tüm öğrencilerime huzur, mutluluk, sağlık, başarı, zihin açıklığı, e, güçlü bir hafıza, kendine güven ve başarı diliyorum. Herkese başarılar. Teşekkür ediyorum.